Bizim aslında teorik olarak eleştirme hakkımız var ama şikayet etme hakkımız yok. Çünkü mühendis ve mimarlar olarak çözüm üreten taraftayız ve ortada bir sorun varsa ona sahip olduğumuz teknik donanımlarla çözüm üreten kısımda olacağız.
Tam olarak bu sebepten Grundfos bu projeyi desteklemeye devam edecek. Çünkü eğer biz bir şey yapmazsak başkaları bir şey yapmıyor. Bunu hepimizin bu sorumluluğun altında bir yanda bir taraftan ezilmek ama öbür taraftan da bu sorumluluğun bilinciyle çalışmak, bilinciyle daha fazlasını nasıl yapabiliriz sorusunu kendimize, tanıdıklarımıza, etrafımızdaki insanlara, beraber bir arada olduğumuz bu etkinlikteki insanlara ya da işte bu projelerdeki birlikte olduğumuz insanlara sormamız ve bu çözümleri bulmamız gerek.